Herkese merhaba. Bugün 31 Mart, sizlerle birlikte piyasadaki günlük durumu inceleyeceğiz. Bitcoin'i, Ethereum'u, BitTorrent'i inceleyeceğiz. Piyasadaki hangi altcoin'de durmalıyız, ne hareketler yapabiliriz? Bunları birlikte inceleyeceğiz. Hemen Bitcoin'in grafiğimizi açmak istiyorum sizlerle birlikte. Dün takip ettiğimiz bir grafik vardı. Uzun süredir takip ettiğimiz grafik vardı. Ve bu grafikte bir kanal oluşumu görmüştük ve bu kanalın üzerinde kapatması halinde yeni tepelerin gerçekleşebileceğini söylemiştik. Görmüş olduğunuz üzere bu grafikte kanal kırılımı gerçekleşiyor. Kanalın içinde bir test gerçekleşiyor. Gövdesi kanalın altında kapatmamış ve yukarıya doğru hareketini gerçekleştirmiş ve tekrar baktığımızda sizlerle birlikte burada başka bir kanal oluştuğunu gözlemlemekteyiz. Bu kanal oluşumunda da hatta burası daha çok bir üçgen yapısı olarak, flama yapısı olarak karşımıza çıkıyor. Şöyle bir gerçekleşen bir flama yapısı var. Bunun da yukarı kırılma halinde flama boyu kadar yukarı gidebileceğini teknik anlamda varsayabiliriz. Ancak aşağı kırılması halinde bir önceki zirve noktası olan şuradaki zirve ve buradaki zirve noktalarını test etme potansiyeli bulunmakta Bitcoin için kısa vadede. Bitcoin'in 4 saatlik grafiğine baktığımızda buradaki yapının kademeler halinde hareket ettiğini çok rahat bir şekilde gözlemleyebiliyoruz. Sizlerle birlikte inceleyelim. Burada bir dip oluşumu var. Bir kademe burada, bir kademe burada, bir kademe burada ve yeni bir kademe oluşumu var. Bu yeni kademe oluşumuyla birlikte bu kanalın dibinden gelen ve orta noktası varsayabileceğimiz şu noktada bir temas gerçekleştirip burada biraz takılabilme ihtimali de söz konusu. Bu şu anda 60 bin dolar civarlarına gelen bir fiyat olarak karşımıza çıkıyor. Bitcoin'deki 4 saatlik grafikte bize aslında gelen söz şu şekilde. Bunların hepsi, bu mumların hepsi bizim iç bar adını verdiğimiz mumlar olarak karşımıza çıkıyor. Yani şu noktayla bu nokta arasında şöyle gri noktaya gri olarak boyayabileceğimiz noktada şöyle boyarsak şu bölgenin şu anda bir arz ve talep bölgesi olduğu karşımıza çıkıyor. Bu arz ve talep bölgesini iyice takip etmek gerekiyor. Kırılımına göre işlem açmak mantıklı olabilir. Hemen burada bir alt seviye olan Ethereum'a bakarsak Ethereum'da da sizlerle birlikte takip ettiğimiz gri bölgemiz vardı. Bu gri bölgemizde de Ethereum'un gri bölgesinin üst noktasından bir red yediğini görüyoruz. Yatırımcılar tarafından ayı piyasası oyuncuların hakim geldiğini görüyoruz. Ancak burada yaşanan kademede şu an bir dip bölgesi olabilir. Yani bu yaşanan kademenin üst noktasını, mum kapanışlarının olduğu üst noktasını test ediyor olarak karşımıza çıkabilir Ethereum. Hemen saatlik bakacak olursak Ethereum'da aslında mini bir yükselen trend oluşmuş. Hemen şöyle bakacak olursak şu iki çizgimizi birleştirdiğimizde bize Ethereum'un yeni trendi karşımıza çıkıyor yanılmıyorsam. Sizlerle birlikte hemen bakacak olursak bu Trend çizgimiz artık yeni trend bölgemiz olabilir. Bu ikinci temasın ardından tabii ki bu çizgi doğrulanacaktır. Ancak burada 3 temaslı bir eğik trend çizgisi karşımıza çıkıyor. Bu yapıda da buradan gelen bir impulsif dalga var. Yani yeni bir ivme dalgası var. <clears throat> Burada bir akümüle sürecinden bahsedebiliriz trend içerisinde ve trend üstüne kırılımı halinde Ethereum için yeni büyük zirveler söz konusu olabilir. Aynı Bitcoin grafiğinde karşımıza çıktığı gibi. Görmüş olduğunuz gibi Ethereum'un bu bölgesi geçmişte takip ettiğimiz grafikle birlikte bize bir yükseliş trendinden ziyade şurada bir direnç olduğunu gösteriyor ve burada da baktığınız üzere bir satış mumu baskın hem de high noktası, yani en çok işlem gördüğü fiyatın en yüksek olduğu nokta 1863 olarak karşımıza çıkıyor. Bu tabi platformdan platforma değişen bir veri. Ancak bir önceki mumun en üst seviyesinden daha yukarıda bir satış mumu gördüğümüz için de bir trend dönüşünden bahsedebiliriz. Bu noktanın, bu gri bölgenin kırılımı ardından da tabii ki şu tepe ve bu tepe karşımıza direnç olarak çıkmakta. Buralara dikkat etmemiz gerekiyor. Peki baktığımızda bu haftanın en çok yükselen kripto parası aslında WazirX ve BitTorrent arasında geliyordu. Ben bu kayda başladığımda BitTorrent'te, onun için BitTorrent'i konuşabiliriz sizlerle birlikte. BitTorrent'te şöyle bir durum karşımıza çıkıyor aslında. Uzun süredir gelen bir yükseliş söz konusu BitTorrent'te ve çok kuvvetli hareketlerle günlük grafiğe baktığımızda BitTorrent yaklaşık %1000'e varan bir artış gerçekleştirdi. Yani bu 10 katı bir yükseliş olarak karşımıza çıkıyor. Bu 10 katı yükselişte şu dikkat çekmemiz gereken en önemli nokta şu anda gerçekleşen bu hareketlerin ivmesinin çok kuvvetli olması ve bir önceki zirveleri test etmemiş olması. Piyasalarda mutlaka zirvelerin test edilmesi trendin güçlü olduğu anlamına gelir. Örneğin şurada yaşanan ya da bu tepelerin test edilmesi halinde örüntü devam edecektir. Ama sizlere gösterebileceğim şekilde şu bölgenin aslında bu fiyat bandının bir gap olarak, bir piyasada boşluk olarak karşımıza çıktığını hatırlatmakta fayda var. Aynı zamanda BitTorrent'te de RSI'mızın çok yükseklerde olduğunu görüyoruz. Yani aşırı alım sürecinde olduğunu görüyoruz. %1000 yükselmiş ve aşırı alım seviyesine ulaşmış bir kripto parada işlem açmak için gerçekten risk ve ödüllerimizi ciddi anlamda değerlendirmemiz gerekiyor. Tedbirli olmamız gerekmekte. Saatlik grafiğine bakacak olursak tam da bu noktada aslında bir tepe noktası gerçekleşmiş ve biz bu videoyu çekerken sabah 8.30 civarında BitTorrent'te bir düşüş gözlemliyoruz. BitTorrent'teki düşüşünde buradaki de bir parabolik yapı olduğunu hatırlatmakta fayda var. Hatta 4 fazla olmuş. Burada ciddi bir trend dönüşü var ve nereye kadar inebileceğini gözlemlemekte fayda var. Buradaki en önemli noktanın aslında buradaki dip ve buradaki tepeyi buluşturan şu seviyenin olduğunu hatırlatabiliriz. BitTorrent'te bu açıdan dikkatli olmak önemli olabilir.
Evet, piyasanın yükselen sürecinin devam ettiği bir noktadayız. Ancak tabii ki birçok kripto para olduğu için de doğru yerden giriş yapmak ve çıkmak her yatırımcı için en önemli konudur. BitTorrent'i de böyle inceledik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben Bitexen Araştırma Ekibinden Agah. Görüşmek üzere diyorum.